Merhaba arkadaşlar, ben Şerife Düz. Selçuk Üniversitesi Teknoloji Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği bölümü öğrencisiyim. Bugün size algoritma ile ilgili iki tane temel örnek anlatacağım arkadaşlar. Daha sonra bunu C programlama dilinde kodunu yazacağım. Aslında temel amacımız bilgisayar mühendisliği bölümünü yeni kazanmış arkadaşların hani bölümün ismiyle ilgili ya da algoritma ile ilgili temel korkularını yenmek arkadaşlar. Algoritma çok zor bir şey değil ama çok kolay bir şey de değil. Hani en azından ilk sınıfı rahat bir şekilde, birinci sınıfı rahat bir şekilde atlatmanızda yani çok sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Bugün hani algoritmanın ne olduğunu tam olarak anlamanız için bir dört işlem örneği çözeceğim size. Daha iyi anlarsınız nedir, ne yapıyoruz biz diye. Bunun için bir tane flowchart diye program var arkadaşlar. Algoritmayı burada çalıştırıyorsunuz, deniyorsunuz. Hiç kod kısmına girmeden yani tavsiye ederim. Burada önce başlatla başlayıp programımızı dur ile bitirmemiz gerekiyor. Bunların arasında algoritmamızı çalıştırıyoruz. Daha sonra benim bir değişkenlere ihtiyacım olacak. Şimdi değişken dediğimiz şey nedir arkadaşlar? Şimdi biz ne demiştik? Kullanıcıdan iki tane sayı isteyeceğiz. Bunların arasında dört işlem yapacağız. Yani doğal olarak benim şu an neye ihtiyacım var? Sayıya, iki tane sayıya ihtiyacım var. Daha sonra benim dört tane işleme ihtiyacım var. Bunların isimlerini programa anlatmam gerekiyor. Nerede ne kullanacağını bilmesi için arkadaşlar. Şimdi iki tane sayı ihtiyacımız var demiştik. Daha sonra bir toplam, fark, çarpım ve bölüme ihtiyacımız var. Aralarına virgül koyarak yazdım arkadaşlar. İlk aşamada bu şekilde sayı bir, sayı iki diye uzun uzun yazmanızı tavsiye ederim ama daha sonra hani eliniz alıştıkça bu şekilde S bir, S ikiye çevirirseniz hani program içinde vakit kaybetmemeniz açısından daha iyi olur. Ama şu an bu şekilde kullanalım biz. Daha sonra geldim değişkenlerimi aldım. Yani dedim ki ben program içinde bunları kullanacağım. Bunlar üzerinde işlem yapacağım. Bunları aklında tut. Şimdi ne demiştik? Kullanıcıdan iki tane sayı isteyeceğiz. Geldim. Şurayı değiştiriyorum. Buraya diyorum ki birinci sayıyı giriniz. Daha sonra bunu girdiğimiz birinci sayıyı hafızada nerede tutması gerektiğini söylüyorum. Diyorum ki ben buraya bir tane sayı gireceğim. Onu benim kendi hafızamda sayı bir içinde tut. Aynı şeyi sayı iki içinde yapacağız. İkinci sayıyı giriniz diyorum. Buraya sayı iki dedim. Tamam. Şimdi buraya kadar zaten sıkıntı yok. Daha sonra geldim, işlem yapmam gerekiyor benim. Yani toplamı çıkarma bu işlemleri yapmam gerekiyor. Burada zaten hazır olarak hani örnek vermesi açısından toplam eşittir sayı bir artı sayı iki demiş. Bakıyorum sayı bir, sayı iki ve toplam tamamdır. Orada sıkıntı yok. Şimdi geldim. Benim ikinci değişkenim neydi? Farktı. Ne yapıyoruz burada? Çıkarma işlemi yapıyoruz. Bu da bu şekilde.
Daha sonra bir çarpım tanımlamıştık. Burada da sayı bir ve sayı iki çarpıyoruz arkadaşlar. Tekrar aynı şekilde bir tane bölüm değişkenimiz var. Burada da sayı bir ve sayı ikiyi bölüyoruz. Pardon. Evet, bölüyoruz arkadaşlar. Burada işlemlerimizi yaptık. Daha sonra benim bu yaptığım işlemleri doğru yanlış, hani bunları ekrana bir yazdırmam gerekiyor. Ne olduğunu görmem gerekiyor. Bunun için de çıkış kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada sonuç yazan kısmı sonuç yazan kısmı toplam olarak değiştiriyorum ve daha sonra diyorum ki bu iki tırnak içinde yazılan ifadeler arkadaşlar string ifadeleri belirtir. Yani bunlar e, sadece hani ekrana yazı yazdırdığınız zaman okunur ama onun dışında ben buradaki değişkenimi kullanmak istersem bunu tırnakların dışında C programlama dilinde virgül koyarak yanına belirtmemiz gerekiyor arkadaşlar. Burada ne demiştik? Toplam. Tamam. Şimdi aynı şeyi hepsini alalım. Burada ikinci değişkenimizin ismi farktı. Fark dedim. Buraya geldim. Yine aynı şekilde fark yazalım. Daha sonra çarpım demiştik. Buraya çarpım yazıyorum. Şuraya da arkadaşlar bölme yazdım. Bölüm, bölüm olarak yazmış sonunda. O da bu şekilde. Şimdi bunların hepsini birbirine bağlamamız gerekiyor ama önce şu dur buraya ekleyelim. Bu şekilde birazcık hani görüntü olarak çok hoş olmadı arkadaşlar. Yanlış oldu. Hepsini birbirine bağlıyorum. Yani diyorum ki sırasıyla benim bu işlemlerimin hepsini yap. Tamam, bir kontrol edelim. Gözümüze görünen bir hatamız var mı? Sayı bir, sayı iki, toplam, fark, çarpım ve bölüm olarak yazdık. İşlemleri yaptık. Bunları daha sonra ekrana yazdırdık. Şu an bir hatamız görünmüyor. Deneyelim. Bir sayı altı diyelim. İkinci sayı üç diyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar topladık dokuz. Farkları üç, çarpımları on sekiz ve bölme sonucu da iki. Bir de farklı sayıyla deneyelim. on sekiz diyelim, altı diyelim. Topladığımız zaman yirmi dört. Çarpımları yüz sekiz. Farkları on iki. Tamam. Algoritma kısmı bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bunun C programlama dilinde kodunu yazalım. Burada biraz kafanız karışabilir dediğim gibi. Neyin ne olduğunu tam olarak anlayamayabilirsiniz. Bunları elimden geldiği kadar anlatmaya çalışayım ama ileriki videolarda dediğim gibi inşallah C programlama dilini çekeceğim arkadaşlar. Şimdi include diyorum. Önce yazayım. Stdio nokta h. Yani burada diyorum ki benim C programlama dilime, yani benim bu programıma bir tane kütüphane ekle. Stdio nokta h kütüphanesini ekle. Bu ne demek? Şimdi birazdan programda kullanacağımız printf, scanf bu gibi fonksiyonlar aslında bunun içinde tanımlı. Yani ben onu, yani ben programa printf dediğim zaman onun ekrana yazdırmak için kullanılan bir fonksiyon olduğunu tanıyor. Bu da stdio nokta, yani stdio nokta h kütüphanesinin içinde tanımlı olduğu için arkadaşlar. Bunu genel olarak, yani hatta bütün programlarda kullanmak zorundayız diyebiliriz arkadaşlar. Int main diyorum. Int main benim ana fonksiyonumdur. Bütün programların bu fonksiyon içinde çalışır. Yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Programlar main fonksiyonu içinden çalışmaya başlarlar. Bu e, programın olmazsa olmazıdır ve parametre almaz. Yani parantezin içi boştur arkadaşlar. Bunlar e, temel olarak yazılması gereken şeyler. Şimdi ne yapacaktık? Kullanıcıdan iki tane sayı isteyecektik ve bunların dört işlemini yapacaktık. Bunun için benim değişkenlere ihtiyacım var demiştim. E, programlama dillerinde veri türleri vardır. Şu an integer mesela tam sayıları hafızada tutar arkadaşlar. Tam sayıları ifade eder. Float var, o noktalı sayıları ifade eder. Double aynı şekilde noktalı sayıları ifade eder. Char karakter e, veri tipidir. Hani karakter tutar aklında. Şimdi ne demiştim? Sayı bir ve sayı iki. İki tane değişkene ihtiyacım var. Bu girdiğim değişkenlerin ikisinin de integer olmasını istiyorum. Yani ikisinde tam sayı olmasını istiyorum. Daha sonra ne demiştim? Toplam. Toplam da tam sayı olacak. Çarpım da aynı şekilde tam sayı olacak. Fark da tam sayı olacak. Ee, ve şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Noktalı virgül her noktalı virgül her e, satırın sonunda, yani her işlemin bittiği yerde olmak zorunda. Olmazsa zaten hani programın hata verir. Şimdi benim bölüm değerim e, tam sayı olmak zorunda değil. Her şey olabilir arkadaşlar. Yani noktalı sayı olabilir, tam sayı olabilir. Onu bilmediğimiz için garanti almak adına float kullanıyoruz. Şimdi ne demiştik? Kullanıcıdan iki tane sayı alacağız. Printf fonksiyonu ekrana bir şeyler yazdırmak için kullanılır arkadaşlar. Buraya birinci sayı giriniz diyorum. Daha sonra noktalı virgül. Yani ben ekrana yazdırdıktan sonra komutum bittiği için buraya noktalı virgül ekliyorum. Bu kısımda biraz aklınız karışabilir. Scanf fonksiyonumuz var. Scanf fonksiyonu klavyeden girilen verileri hafızada tutmaya yarar. Az önce hani yapmıştık ya şuradan virgül koyup yanına ne olduğunu belirtmiştik. Burada da aynı şekilde o girdiğim veriyi hafızadaki sayı bir yerine atayacak. Şimdi integer olduğu için bunun veri türü burada yüzde D kullanıyoruz arkadaşlar. Bunları inşallah anlatacağım ileriki videolarda. Şu an sadece algoritma mantığını anlamanız yeterli. Aynı şekilde şimdi şuradaki bu operatör de e, hafızadaki sayı birin adresine, yani bunun hafızada belli bir adresi var. O adresin içine kullanıcının burada girdiği birinci sayıyı eklemek için kullanılıyor arkadaşlar. Şimdi geldim ikinci sayı giriniz.
Aynı şekilde scanf diyorum. O da yüzde D olduğu için, yani o da integer olduğu için onda da yüzde D kullanıyorum. Sayı iki dedim. İlerleyen zamanlarda en büyük yaşayacağınız sıkıntı, yani en azından ben ve arkadaşlarımın yaşadığı en büyük sıkıntı burada bu operatörü kullanmamamız oldu. Bu operatörü kullanmadığınız zaman arkadaşlar kullanıcıdan veri alacağını anlamadığı için direkt orada program hata veriyor ve programı sonlandırıyor. Yani ona dikkat etmenizi ve şu noktalı virgüllere dikkat etmenizi tavsiye ederim. Daha sonra ne demiştim? Bir toplama işlemi yapacağım. Toplam eşittir sayı bir artı sayı iki. Burada benim yapacağım işlem bitti. Noktalı virgül koyuyorum. Fark demiştim. Bu da sayı bir eksi sayı iki arkadaşlar. Çarpım dediğim değerde sayı bir ve sayı ikinin çarpımı, diğerine bölüm demiştik. Bölüm eşittir sayı bir bölü sayı iki. Buraya kadar işlemler tamam. Yalnız şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Burada benim bölüm dediğim değer float ve sayı bir ve sayı iki dediğim değer de integer olduğu için burada bir e, tür dönüşümü yapmam gerekiyor. Yani benim burada sadece bu satır için kullandığım integer türünde olan sayı bir ve sayı iki değişkenimi floatmış gibi algılamasını istiyorum. Yani mesela ben üç girmiş, az önce altı ya da üç girmiştim ya, onları altı olarak değil de altı nokta sıfır sıfır olarak algılıyor arkadaşlar program. Şimdi geldim printf ile toplam sonucu diyorum. Şimdi burada e, şu kullandığımız yüzde d ifadesini kullanacağız arkadaşlar. Yani program içinde şu hani iki tırnak arasındaki değerleri sadece ekrana yazdırıyor demiştim ya. Bunu yüzde d olarak hani şu anki değerini yazdırıyorum ve programa gelip bu yüzde d'nin program için ne ifade ettiğini söylüyorum. Çünkü burada üç beş tane değerim olduğu için bunlardan herhangi bir tanesini atayabilir. Yani ben diyorum ki benim oraya yazdığım yüzde d yani integer ifadesi toplam ifade ediyor. Daha sonra geliyorum fark sonucu diyorum. Şuraya da iki nokta atalım. Fark demiştik. Çarpım sonucu. Bir de arkadaşlar C programlama dilinde Türkçe karakter kullanamıyorsunuz. Buna da alışsanız iyi olur. Çarpım yazmak zorunda kalıyoruz her seferinde. Yüzde burada D diyemiyoruz arkadaşlar. Çünkü float yüzde F oluyor. Bir de şöyle bir şey var. Buraya nokta iki yazdığınız zaman noktadan sonra sadece hani virgülden sonraki sadece iki basamağı gösteriyor. Buraya da gelip bölüm diyorum. Şu an bir sıkıntı yok gibi görünüyor. Bunu kaydedelim. Çalıştıralım arkadaşlar.
Bir sayı giriniz. Aynı değerleri girelim. altı ve üç. Şimdi toplam sonucumuz dokuz. Fark sonucumuz üç. Çarpımı on sekiz ve bölmede iki. Şimdi burada hepsini fark ettiğiniz gibi yan yana yazdırdı arkadaşlar. Bunu da şu şekilde buraya ters slash n işaretini bırakıyoruz. Ters slash n bir alt satıra geçirmemizi sağlıyor. Ama şöyle yapalım. Bunu yan satıra kaydırsın. Şunu alt satıra kaydırsın. Ters slash t'de şimdi gösterelim. Ters slash t'de arkadaşlar, ters slash t'de pardon, şu şekilde yan tarafa kaydırmayı sağlıyor. Ters slash n'de arkadaşlar bu şekilde bir alt satıra geçirmemizi sağlıyor. Bu ilk örneğimizde. Şimdi ikinci örneğimize geçelim. Onda da ne demiştik? Tekrardan açtım. Onda da ne demiştik arkadaşlar? Dairenin yarıçapını ve alanını bulan program demiştik. Dursun. Şimdi bunun için benim yine değişkenlere ihtiyacım var. İhtiyacım olan değişkenler ne? Benim bir tane yarıçapa ihtiyacım var. Daha sonra bir alan ve çevreye ihtiyacım var. Bir de benim pi sayısına ihtiyacım var. Pi sayım sabit olduğu için bunu bu şekilde yazıyorum. Daha sonra geldim, bir işlem yapmam gerekiyor. İşlem içinde ne diyorum? Alan eşittir pi çarpı r çarpı r. Alanı pi r kare. Daha sonra yine bir işlem alacağım. Bunun için de çevreyi hesaplayacağım arkadaşlar. Burada da çevre iki çarpı pi çarpı r. iki pi r. Bunlar da tamam. Zaten hani az önce detaylı anlattığım için burada zaten hani hiçbir şey yok. Anlayacağınızı umarak hızlı geçiyorum arkadaşlar. Daha sonra bunları gelip ekrana yazdırmam gerekiyor. Burada ne demiştim? Alan. Dairenin alanı diyelim. Dairenin alanını benim programda alan isimli değişkene eşit. Dairenin çevresi. Bu da çevre isimli değişkenime eşit. Buraya kadar sıkıntı yok. En son programımızı durduruyoruz. Aşağıdan başlayınca biraz sıkıntı oluyormuş. Bu şekilde arkadaşlar hepsini bağladıktan sonra bir, bir hata görünmüyor. Bir hata görünüyor çünkü biz burada kullanıcıdan e, yarıçap değerini almayı unuttuk. Onu da şuraya ekleyelim. Yarıçap değerini giriniz. Virgül R dedim. Şimdi şunu şuna bağlamamız gerekiyor. Şu şekilde ama ters oldu. Şu şekilde.
Şunu da şuna bağladığımız anda, kusura bakmayın arkadaşlar. Burada bir hata olduğu için durdurmak zorunda kaldım videoyu. Şimdi bunu çalıştıralım arkadaşlar. Yarıçap değerini dört girdiğim zaman dairenin alanı elli nokta yirmi dört, dairenin çevresinde yirmi beş nokta on iki olarak ekrana yazdırdık. Şimdi bunun C kodunu yazalım. Bunun için de az önce bahsettiğimiz gibi burada include stdio nokta h kütüphanesini kullanmamız gerekiyor. Ana fonksiyonumuz main fonksiyonun içine giriyoruz. Burada integer yarıçap hesaplıyorum. Yani yarıçap istiyorum. Yani integer olarak hafızada tutuyorum. Benim alanım ve çevrem az önce de gördüğünüz gibi arkadaşlar tam sayı olmayabiliyor ve pi değişkenini üç virgül on dört olarak tanımlıyorum. Daha sonra kullanıcıdan yarıçap değerini giriniz şeklinde ekrana bir mesaj bastırıyorum. Daha sonra onun girdiği değeri de arkadaşlar, yarıçap değerim integer olduğu için yüzde d kullanıyorum ve bunu hafızada tutuyorum. Daha sonra geldim. Alan eşittir pi r kare demiştik. Pi çarpı r çarpı r diyorum. Çevreyi de iki çarpı pi çarpı r'ye eşitliyorum arkadaşlar. Daha sonra bunları ekrana yazdırıyorum. Tek e, print, printf fonksiyonu içinde yazdıralım. Dairenin alanı eşittir. Alan neydi? Pi r kare. Bunun için şuralarda aslında yapmayabiliriz. Ama yapalım. Bu fonksiyon için yapmasak da sıkıntı çıkmıyor arkadaşlar. Float yazmamız gerekiyor. Dairenin alanı dedim. Dairenin alanı float bir değer olduğu için nokta iki f diyorum. Daha sonra bir alt satıra geçirsin. Ve burada desin ki bana çevresi eşittir. Onu da yüzde nokta iki f diyorum arkadaşlar. Ve daha sonra burada alan virgül çevre diyorum. Bunu da çalıştırdığımız zaman yarıçap değerine girdim ve çalıştığını görüyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde algoritma aslında çok basit bir şekilde ilerliyor. Şu an dediğim gibi ben C kodları ile ilgili birçok şey anlamadığınızı düşünebiliyorum. İlerleyen zamanlarda bunların hepsini anlatmaya devam edeceğim inşallah arkadaşlar size. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.